ARİF NİHAT Asya, Peygamber Efendimiz'e Naat. Seccaden kumlardı. Devirlerden, diyarlardan gelip göklerde buluşan ezanların vardı. Mescit mümin, minber mümin, taşardı kubbelerden tekbir, dolardı kubbelere amin. Ve mübarek geceler, dualarımız geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı.
Kapına gelenler ya Muhammed, uzaktan yakından mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi. İki dünyada aziz ümmet Muhammed ümmetiydi. Konsun yine pervazlara güvercinler, huğlara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler. Şimdi seni ananlar anıyor, ağlar gibi. Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi, düşkünlerin kanadıydın, yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi? Günler ne günlerdi ya Muhammed, çağlar ne çağlardı. Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı ve bir gün ki gaflet çöller kadardı. Halime'nin kucağında Abdullah'ın yetimi, Amine'nin emaneti ağlardı. Hatice'nin goncası, Ayşe'nin gülüydün. Ümmetin göz bebeği göklerin Resulüydün. Elçi geldin, elçiler gönderdin. Ruhunu Allah'a, elini ümmetine verdin. Beşiğin, yurdun, yuvan Mekke'de bunalırsan Medine'ye göçerdin. Biz bu dünyadan nereye göçelim ya Muhammed? Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar, Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Neler duydu şu dünyada mevlidine hayran kulaklarımız. Ne adlar ezberledi ey Nebi adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor. Artık yolunu unuttu ayaklarımız. Kabe'ne siyahlar yakışmamıştı ya Muhammed bugünkü kadar.
Haset gururla savaşta, gurur Kaf dağında derebeyi. Onu da yaralarlar kanadından. Gelse bir şefkat meleği iyiliğin türbesine türbedar oldu iyi. Vicdanlar sakat çıkmadan yarına, iyilikler getir, güzellikler getir Adem oğullarına. Şu gördüğün duvarlar ki kimi Taif'tir, kimi Hayber'dir, fethedemedik ya Muhammed senelerdir. Ne doğruluk, ne doğru, ne iyilik, ne iyi. Bahçende en güzel dal unuttu yemiş vermeyi. Günahın kursağında haramların peteği. Bayram yaptı yabanlar semaveyi boşaltıp saveyi dolduranlar. Atını hendeklerden bir atlayışta aşırdı aşıranlar, ağlasın Yesrib, ağlasın Selmanlar. Gözleri perdeleyen toprak, yüzlere serptiğin topraktı. Yere dökülmeyecekti ey Nebi, yabanların gözünde kalacaktı. Konsun yine pervazlara güvercinler, hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin ey Fatihalar, Yasinler. Ne oldu ey bulut, gölgelediğin başlar? Hatırında mı ey yol bir aziz yolcuyla aşarak dağlar, taşlar, kafile kafile, kervan kervan şimale giden yoldaşlar? Uçsuz bucaksız çöllerde yine izler gelenlerin, yollar gideceklerindir. Şu tekbir getiren mağara örümceklerin değil, peygamberlerindir, meleklerindir. Örümcek ne havada, ne suda, ne yerdeydi, hakkı göremeyen gözlerdeydi. Şu kuytu cinlerin mi, perilerin yurdu mu? Şu yuva ki bilinmez, kuşları hüt hüt müdür, güvercin mi, kumru mu? Kuşlarını bir sabah Medine'ye uçurdu mu? Ey Abva'da yatan ölü, bahçende açtı dünyanın en güzel gülü. Hatıran uyusun çöllerin ılık kumlarıyla örtülü. Dinleyene hala çöller ses verir, ya leyl susar, uğultular gelir. Mersiye okur Uhud, kaside söyler Bedir. Sen de bir hac günü, başta Muhammed, yanında Ebu Bekir, gidenlerin 100.000 olup dönüşünü destan yap ey şehir.
Ebu Bekir'de nur, Osman'da nurlar, Kureyş uluları karşılarında meydan okuyan bir Ömer bulurlar. Ali'nin önünde kapılar açılır. Ali'nin önünde eğilir surlar. Bedir'de, Uhud'da, Hayber'de Hakk'ın yiğitleri şehit olurlar. Bir mutlu günde ki ölüm tatlıydı, yerde kalmazdı ruh, kanatlıydı. Konsun yine pervazlara güvercinler, huğlara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin ey Fatihalar, Yasinler. Vicdanlar sakat çıkmadan ya Muhammed, yarına iyiliklerle gel, güzelliklerle gel Adem oğullarına. Yüreklerden taşsın yine imanlar, ıtri bestelesin tekbirini, evliya okusun Kur'anlar ve Kur'an'ı göz nuruyla çoğaltsın Kayışzade Osmanlar. Naatını Galip yazsın, Mevlüdünü Süleymanlar, sütunları, kemerleri, kubbeleriyle geri gelsin Sinanlar. Çarpılsın hakikat niyetine cenaze namazı kıldıranlar. Gel, gel ey Muhammed bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Gel ey Muhammed bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Bulutlar kanat, rüzgar kanat, Hızır kanat, Cibril kanat, Nisan kanat, bahar kanat, ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat. Açılsın göklerin kapıları, açılsın perdeler kat kat. Çöllere dökülsün yıldızlar, dizilsin yollarına yetimler, günahsızlar. Çöl gecelerinden yanık türküler yapan kızlar sancağını saçlarıyla dokusun. Bilal-i Habeşi sustuysa ezanlarını Davut okusun. Konsun yine pervazlara güvercinler, huğlara karışsın amirler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler, huğlara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin, gelin ey Fatihalar, Yasinler. Arif Nihat, Asya.
Kadir Orakçı der ki ona, sene 521 Rebiül Evvel ayı, çöle bir güneş doğdu, aydınlattı dünyayı. Amine'nin evinden saçıldı miski amber, hem yetimdi hem öksüz şanı yüce peygamber. Aldı büyüttü onu dede Abdülmuttalip, dedesi ölünce de amcası Ebu Talip. Develeri yükleyip kalktı Şam kafilesi, onu güneşten korur buluttan şemsiyesi. Damda bekleyen rahip geleceğini bilmiş, amcasına dedi ki bu çocuk bir seçilmiş. Dağlar ona düz, ova gökler ona zemindi. İnsanların içinde Muhammedül Emindi. Yeryüzünün talihli en müstesna kadını, risalet sahibinden aldı Kübra adını. Kureyş cehaletinde zirveyi yaşıyordu. Kainatın sultanı vahye yaklaşıyordu. Cebrail mağarada peygambere göründü. Nübüvvetin sahibi örtülere büründü. İlk emir, ikra, bismi Rabbi kellezi halak. Kureyş'te gözler kördür, Kureyş'te sağır kulak. Onu teselli eden büyük Hatice oldu. İnandı, iman etti, o hem elçi hem kuldu. O ki tüm alemlerin varoluş sebebiydi. Gelmiş geçmiş nebiler yalnız ona tabiydi. Hakkı tebliğ ettikçe Kureyş'i korku sardı. Çünkü onlar putları yapıp satıyorlardı. İniyorken göklerden vahiyler ayet ayet, hak dininin temeli atılmıştı nihayet. Muhasara altında geçti günler, geceler, Müslüman olanlara zulümler, işkenceler.
İşkembeler koydular o mübarek sırtına, yine merhamet ettin, hiç bakmadın ardına. İşkenceler. Sen rahmet pınarıydın, hiç beddua etmedin. Hamza şehit oldu da yine de kin gütmedin. Aşkından küle dönen pervanelerin vardı. Ashabın etrafında sanki etten duvardı. Sen emretsen yeterdi, helak olacaklardı. Belki çocuklarından iman edecek vardı. Sen ki yarım hurmayı 3 günde yiyen Nebi, ey secdeye kapanıp ümmetim diyen Nebi, nice şana eriştin, yine şefkat doluydun. Çünkü kuru et yiyen bir kadının oğluydun. Ey Allah'ın Resulü, bugünler dünden beter. Ne Ebu Leheb ölür, ne Ebu Cehil biter. Sensin, sensin tek kurtarıcı, sensin aleme rahmet. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Sensin tek kurtarıcı, sensin aleme rahmet. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. KADİR ORAKÇI. CENGİZ NUMANOĞLU der ki, o gece sendin gelen sallallahu aleyhi ve sellem. O gece sendin gelen sallallahu aleyhi ve sellem. Arşın kubbelerine adı nurla yazılan, ismi semada Ahmet, yerde Muhammed olan, yedi katlı göklerde hak cemalini bulan, evvel ahir yolcusu ya Hazreti Muhammed.
Sağanak nur yağmurları inerken yedi kattan, o gece sendin gelen ezel kadar uzaktan. Melekler her zerreye müjde verirken haktan, o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. Güneşler o gecenin nuruna secde ederken, yıldızlar meşk içinde kainat vecd ederken, bütün hamd-ı senalar yüce Rabbe giderken, o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. O gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. Kabe'de şirk taşları putlar yere dökerken, cehalet bayrakları birer birer sönerken, bin yıllık küfür ateşi ebediyen sönerken, cehalet bayrakları birer birer inerken, o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. O gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. O gece Save Gölü mucizeyle kururken, Kisra saraylarında sütunlar savrulurken, arzdan arşa alemler rahmetini bulurken, o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. Sen ki doğum kundağı ak bulutla örülen, doğar doğmaz Allah'a secde emri verilen, alnında alemlere rahmet tacı görünen, kainat efendisi ya Hazreti Muhammed, kainat efendisi ya Hazreti Muhammed. Sen ki güzel huyların, ahlakın meşalesi, sabır doruklarında beşerin en yücesi, senin cennet mekanın, fakirlerin hanesi, gönüller hazinesi ya Hazreti Muhammed. Sana şahit sonsuzlar ezelden beri her an. Sana şahit ayetler her zerre ve her mekan. Senden uzak kalmaya nasıl dayanır ki can? Sen her canda canansın ya Hazreti Muhammed.
Miraç gecesi bir bir açılıyorken gökler, seni selamlıyorken her katta peygamberler, öyle bir an geldi ki durdu bütün melekler. Hakka yalnız yürüdün ya Hazreti Muhammed. Gönül gözü görmeyen, can gözünü neylesin? Dünyada dönmeyen dil mahşerde ne söylesin? Mevla bütün beşeri ümmetinden eylesin. Sancağının altında ya Hazreti Muhammed. Mevla bütün beşeri ümmetinden eylesin sancağının altında ya Hazreti Muhammed. Hak ile kul vuslatı o ilahi düğünde, hiç kimseden kimseye fayda olmayan günde, hasatları has tartan o terazi önünde noksanlarım bağışlat. Ya Hazreti Muhammed, hasatları has tartan o terazi önünde noksanlarım bağışlat. Ya Hazreti Muhammed, noksanlarım bağışlat. Biliriz ki hükmü yok bu dünya nimetinin. Gönüldür sermayesi ahiret servetinin. Sana selat ve selam gönderen ümmetinin cennetler şahidi ol. Ya Hazreti Muhammed, cennetler şahidi ol. Ya Hazreti Muhammed, cennetler şahidi ol. Ya Hazreti Muhammed. CENGİZ NUMANOĞLU. Hayırlı geceler. Geceniz güzel olsun. Allah'ım dualarınızı kabul etsin. Sağlıcakla kalınız.